Günahlar saf ola, günahlar af ola. Döndüğünüz çarkı pervazlar hak için ola. Hak için ola, seyir için olmaya. İsteğinizi, dileğinizi Allah Muhammed Ali vere. Semahınız kırklar semahı ola. Semahı bize bağışlayan Hazreti Muhammed Mustafa'nın ve Ehl-i Beyt'inin şefaati üzerinize hazır ve nazır ola. Gerçeğe hü. Birler, üçler, beşler, yediler, on iki imamlar. Kırkların cemi, demine dervanına hü, ya Ali hü. Destur canlar. Değerli canlar, bizler Kabaklı Erenler Cemevi olarak buraya bugün gelen uzaktan yakından tüm Topçu Baba'ya ziyarete gelen canların duaları, dilekleri kabul olsun canlar. Değerli canlar, bu güzel günde zaman ayırdınız, geldiniz. Bugün imtihana giren, ter döken üniversite için gelecek hayalleri kuran çocuklarımıza bugün ve yarın için başarılar diliyorum. Cenab-ı Allah onların menzillerini açık eylesin. Ülkemize faydalı birer evlat eylesin. Cenab-ı Hak yurdumuzu, ulusumuzu, varlığımızı, birliğimizi, dirliğimizi sonsuz eylesin değerli canlar. Değerli canlar, burada kesilen kurbanları Cenab-ı Hak dergâh hizmetinde kabul eylesin. Emeği geçen tüm canların duaları, dilekleri kabul olsun canlar. Canlar, kurban lokmasından sonra yukarıda Topçu Baba'nın huzurunda cem olacağız. Katılmak isteyen canlarımız kurban lokmasından on on beş yirmi dakika sonra yukarıda Topçu Baba'nın huzurunda cem olabiliriz. Tüm canlarımız davetlidir. Eyvallah canlar. Destur olsun.